Evet arkadaşlar, bugün tier list yapacağız. Valorant'taki saçma sapan hero'ları en alta atacağım. S en üst, işte böyle gidiyor. Siz de yorumlara düşüncelerinizi yazın. Yorumlarda nezih bir tartışma dönsün.
Savunmadım.
Öncelikle Breach. Breach oyunu çok güçlü bir karakterdir. En az A. Ahmet Kaya'mız var. A'lık bir oyuncu. Ahmet Kaya'mız da iyidir. Cypher diye bir gerçek var. Cypher biraz artık düştü ya. Cypher çöp. Çöp değil de böylelik bir hero. Sova. Sova da çok önemli. Kimse almıyor. Bu da B'lik bir oyuncu. Omen. Omen Brimstone kadar iyi değil. Ultisi efektif değil. Tamam, fake make atıyorsunuz da siz Messi misiniz? Fake atacaksınız. Gidin Brimstone ultisini çakın. Arkadaşlar Jett çok iyi bir karakter. Bakın burada gerçekleri konuş. Çok iyi karakter ama bana gereksiz, anladım. Zaten üst elolarda çok oynanmıyor. Tamam oynanıyor AWP ile ama sinirlenmeye başladım ya. Ben sevmiyorum. C'ye koyuyorum. Hadi lan B olsun. Hadi sizi mi kıracağım?
Aynen.
Killjoy. Killjoy ağırlık bir oyun. Arkadaşlar bunlar oyunu çok etki eden hero'lar. Raze gereksiz.
Gece gece beni gene sinir ediyorsun.
Reyna Jett'ten daha iyi. Çünkü en azından zırhını doldurabiliyor. E'si var. Kaçma skill'i de var. Reyna o yüzden enter olarak oynanabilecek bir hero. Ben direkt şuradan bunu almak istiyorum. Phoenix. Phoenix'i FZ'ye kadar yollarım. Bu hero'nun olmaması lazım. Sage. Bir baktı bana öyle.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Tabii efendim.
Yani buralık arkadaşlar. Skye. Skye bir şey değil mi? Raze'den daha güçlü. Ayıp olur. Viper. Viper arkadaşlar S'lik bir hero. Ya bu arada ben Viper hiç oynamıyorum. Ben ne oldu?
Ben deli değilim.
Yoru. Yoru kötü. O yüzden buraya koydum. Astra. Astra iyidir. KAY/O. KAY/O'nun flash'ları falan bak. Ultisi ben sevmiyorum KAY/O'nun ultisini. Bunu da en alta yolladım. Ben sevmiyorum. Chamber. Alan Chamber. Aslında burada olması lazım. Ama işte hayat. Riot düşürdü. Vay be.
Ulan ne hayallerimiz vardı be baba. Hepsi ahirete kaldı.
Neon. Ben bu hero'ya uyuz oluyorum arkadaş. Ben buna tutuluyorum. Güçlü mü diye düşünüyorum. Sil. Silemiyorsun bunu. Arkadaş Neon diye bir karakter yok. Sildim attım artık. Riot'u buradan duyurursunuz.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Fade. Fade geçen gün oynadım. İyi hoştu. Şu elindeki şeyler çok dikkatimi dağıtıyor ya. Fade de iş yapar yani. En az Sova kadar. Ultisi Sova'dan daha güçlü bence. O yüzden burası. Harbor. Harbor'da sevmiyorum. Harbor'da şuralara koyuyorum. Benim tier listim bu. Yarış.
Arkadaşlara başarılar diliyorum.
Abone olun kanala. Ne bileyim bir şeyler yapın işte. Hadi görüşürüz.